Milattan önce 8. ve 7. yüzyıllarda çeşitli yerlerde metal üzerine simge basılıp para olarak kullanıldı. Devletler ve krallar güçlerini ve egemenliklerini de bu sikkelerle gösterdiler. Anadolu ve Akdeniz coğrafyası üzerinde para ilk darbedilişinden itibaren şekillendi, her yere yayıldı ve farklı değerlere sahip oldu. Bazen değerini kendi metalinden, bazen de darbedenin gücünden aldı. Bugün madeni, ufaklık, bozukluk, bozuk para dediğimiz paralar birer sikkedir. Günümüzde hala çeşitli ebatlarda ve farklı değerlerde kullanılmakta olan bu paralar, alışverişimizin vazgeçilmez parçalarıdır. İlk darbedildiği dönemlerden bu yana özellikleri neredeyse aynı kalmıştır. Belirlenmiş bir ağırlığa sahip metale, bir şekle, değerinin işaretine ve darbeden otoritenin ismine ve simgesine sahiptir.
Lidya Krallığı'nın başkenti olan Sardes'in içinden geçen Paktolos Irmağı'dır ki bugün Sartçayı olarak bilinir. Bu ırmağın alüvyonlarında elektron madeni doğal olarak bulunmaktaydı. Doğal bir alaşımdır bu. Ve bu nedenle de Lidyalılar altın aramak, işte başka değerli metal, gümüş aramak yerine hali hazırda mevcut olan bir metalden sikkelerini basmışlardır.
Elektron bugün bizim beyaz altın dediğimiz gümüş altın karışımı bir maden. Paktolos Irmağı'nın sularından elde ediyorlardı bu madeni. Koyun postlarıyla ırmağın alüvyonlarından bu zerrecikleri, elektron zerreciklerini topladıkları ve Sardes'teki atölyelerde, altın atölyelerinde, rafinelerde bunları işleyip sikke basacak hale getirdiklerini biliyoruz.
Anadolu'nun batısında, Gediz ve Menderes ırmakları arasında kalan bölgeye, Antik çağda Lidya ve bu topraklarda yaşayanlara Lidyalılar denilmiştir.
Lidya, M.Ö. 687'de Kral Giges zamanında kuruldu. Başkentleri bugünkü Salihli yakınlarındaki Sardes yani Sart kentidir. Sardes, dönemin en büyük ve en zengin kentlerinden biri olmuştur. Zamanla Kızılırmak'a kadar genişleyen bu devlet, Kral yolunda yer almaktadır. Efes'ten Mezopotamya'ya uzanan Kral yolunda etkin bir noktada yer alan Lidyalılar, Doğu-Batı arasında parfümden kumaşa pek çok ürünün ticaretini yapmışlardır.
Sikkenin icat edildiği dönemde Kral Alyattes'in başta olduğunu biliyoruz. Daha sonra Alyattes'in oğlu Kroisos zamanında elektrondan basılan bu sikkeler artık bırakılmış, terk edilmiş, altın ve gümüş iki ayrı metalden sikke basımında kullanılmaya başlanmıştır.
Elektronu ayrıştırdıktan sonra Lidyalılar, altın ve gümüş olmak üzere iki ayrı para basmışlardır. Çoğunlukla aslan simgesini kullanmış ve artık ticaretlerini bu iki farklı değerdeki parayla sürdürmüşlerdir.
Lidya Kralı Kroizos'un zenginliği ve gücü kendi topraklarını, kendi zamanını da aşmıştı. Hatta günümüze kadar ulaşmıştı diyebiliriz. Karun kadar zengin deyimi aslında Kroizos'a yapılan bir atıftır. Doğu toplumlarında Karun olarak bilinir, söylenir ama Kroizos aslında burada kastedilir. Çok zengin bir kral olduğu biliniyor.
Bugün Karun hazinesi olarak bildiğimiz bu zenginlik, o günkü Ege coğrafyasının refah seviyesinin bir göstergesi gibiydi. Lidyalılar zamanında Ege'de birçok şehir devleti vardı. O devirde bu devletler kendi kendilerini idare ederlerdi. Ve Roma egemenliğine kadar kendi paralarını basarak bu durumu devam ettirdiler.
Lidya Krallığı'nın sikkeyi icat etmesi aslında modern bilim insanları tarafından sadece Lidyalılara atfedilmemektedir. Monarşik yapıda bir devletin sikkenin bu kadar sofistike bir olayı tek başına yapabilmesini sorgulamaktadır bilim insanları. Ve İonya bölgesinin Batı Anadolu'daki şehir devletlerinin bunda rolü büyüktür. Örneğin Trakya'da hükmeden Kral Lysimachos, ki çok önemli bir kraldır. Bu kralın sikkelerine baktığımız zaman aslan motifini görüyoruz. Bazen aslan başı, bazen aslanın kendisi ve üstelik sadece sikkelerde değil, terazi ağırlıklarında da. Yani Lysimachos'un, Kral Lysimachos'un sikkelerinde ve kendisinin kurmuş olduğu Gelibolu Yarımadası'ndaki Lysimacheia kentinin sikkelerinde Aslan çok önemli bir simgedir. Lysimachos'u ve Lysimacheia kentini temsil eder. Bunun gibi keza diğer monarşik olmayan şehir devletlerinde de o şehirler kendilerince en önemli gördükleri tasvirleri sikkelerin üzerine koymuşlardır. Bunlar bir tür devlet armasıdır, bir tür bayraktır. Örneğin Efes'e bakalım. Efes antik kenti İonya'nın 12 İon kentinin en önemlilerinden bir tanesi. Sikkelerinin üzerinde özellikle klasik çağda ve Helenistik çağda Roma'ya gelene kadar devamlı arı vardır. Arı motifi çok sık kullanılmıştır. Aynı şekilde bazen geyik de kullanılır. Ama fazla bir değişiklik görülmez.
Mesela yöresel ürünlerle ilgili bir örnek vermek istersek Bizantiyon kentinin, İstanbul'un sikkelerinde palamut balığına rastlanıyor. Antik çağda da palamutun İstanbul'da çok avlandığı, bulunduğu biliniyor. Dolayısıyla yöresel bir ürün olarak Bizantiyonlular sikkelerinde palamutu betimlemişlerdi.
Aslında işte sancaklar, bayraklar ve benzeri toplumsal simgeler olarak düşünebilirsek onların yanına parayı pekala koyabiliriz. Propagandif bir etkisi var ama aynı zamanda temsil kabiliyeti var. Simgesel özelliğinden dolayı temsil kabiliyeti var. Peki neyi simgeler? Para bulunduğu toplumu simgeler. Para üzerindeki figürüyle aynı zamanda site devletinin de bir simgesidir. Site devletinin de bir logosudur diyebiliriz.
Paranın darbedilerek kullanılmasının getirdiği kolaylık kısa zamanda kabul görmüştü. Önce doğal olarak bulunan elektrondan darbedilen sikke, elektronun altın ve gümüşe ayrıştırılmasıyla iki farklı sikke formunda kullanılır hale gelmişti. Sardes'te ilk basılmaya başlanan sikke, diğer komşu şehir devletlerinin de kendi sikkelerini basmasıyla çeşitlenmişti. Her şehir devletinin kendi simgesini darp etmesiyle çarşılarda ve pazarlarda aynı anda birden fazla sikke görülmeye başlanmıştı. Şehir devletleri kendilerini paralarıyla temsil eder hale gelmişlerdi. Ancak bu devletler kendi paralarında farklı ağırlıklar kullanmışlardı. Bu ağırlıklar zamanla çeşitliliğini kaybetmiş ve belli ağırlık sistemleri kullanılır hale gelmişti.
Sikkeler belirli birimlerde basılıyor, belirli ağırlık standartlarında basılıyor. Her bölgenin, her kentin benimsediği bir takım ağırlık sistemleri var. Miletos ağırlık sistemi, Fokaya ağırlık sistemi, Aygina ağırlık sistemi gibi.
Özellikle altın ve gümüşler daha ziyade ağırlıklarıyla, bronzlar ise normal çaplarına göre bir takım birimler alıyorlardı ve değerleri vardı.
Çeşitli ağırlık ve şekillerde darbedilen sikkelerin basımı için devrin hakkakları kalıpları hazırlardı.
Bu kalıplar kısa zamanda oldukça detaylı olarak işlenir hale gelmişti. Kalıplar çeşitliydi. Hem kırılma ve bozulmalara karşı birden fazla üretilir, hem de altın, gümüş gibi kolay şekil alan malzemelerin yanında daha zor şekillenen bronza da dayanacak sertlikte birden fazla kalıp üretilirdi.
İki kişi bunu yapabilir. Bir örs vardır. O örsün üzerinde bir kalıp durur. Sabittir, sabitlenmiştir. Diğer kalıp kişinin elinde tutulur ve ona diğer kişi çekiçle vururdu. Vurduğu zaman iki tane kalıbın arasında sıkışan pula, aradaki pula hem alt hem üst kalıptaki desen ve yazılar çıkıyordu. Ve sonra o sikke pulu oradan alınıyordu. Dolayısıyla bu şekilde iki kişi sikke pulunu iki kalıbın arasına koymak ve üzerine çekiçle darp etmek suretiyle bir günde yüzlerce sikke basılıyordu.
O zamanlarda Akdeniz'in çeşitli kıyılarında koloni şehirleri vardı. Koloni şehirleri ticaret sayesinde Ege kıyılarında kullanılan bu sikkeleri görmüştü. Basılan bu sikkeler bir yüzyıl içinde tüm Akdeniz coğrafyasında kullanılır hale gelmişti.
Sikkenin basımı sadece Anadolu'da oluyor ve böylece yaklaşık bir yüzyıl içerisinde kolonizasyonun da yayılması ve yaygın bir hale almasıyla sikke ya da parasallaşma artık tüm Akdeniz dünyasına yayılmış oluyor. 6. yüzyıl bu açıdan çok önemli bir yüzyıldır.
Lidya Krallığı sikkeyi icadından kısa bir süre sonra M.Ö. 546 yılında Doğu'nun büyük gücü Pers İmparatorluğu tarafından yıkılıyor. Perslerin Anadolu'da 200 yıl kadar sürecek olan hakimiyeti başlıyor. Persler İran'da sikkeyi tanımıyorlardı, sikke kullanmıyorlardı. Lidya topraklarını ele geçirdikleri zaman sikkeyle tanışıyorlar ve Sardes'teki darphaneyi de bir süre daha devam ettiriyorlar. Sardes'teki darphane Kroizos'un sikkelerini basmaya devam ediyor.
Bu şehir devletlerinin başlarına idareciler Pers başkentinden atanırdı. Satrap adı verilen bu idareciler orada verginin düzenli gelmesini ve vergi için gerekli koşulların devam etmesini veya iyileştirilmesini sağlamakla görevliydiler.
Madem ki Persler Lidya Krallığı'nı ele geçirdiler ve orada Sardes'te sikke basılan darphaneyi gördüler. Bundan böyle Pers kralları da Sardes'te, yani Lidyalıların kendi merkezlerinde kendi sikkelerini basmayı Başardılar. Şimdi Anadolu'da çok ilginçtir. Lidya Krallığı'nın sikkeleri Lidya Krallığı'nın ortadan kalkmasıyla birlikte son buldu. Ama şehir devletleri kendi sikkelerini basıyorlardı. İki sikke kullanılıyordu. Bir, Pers krallarının Dareikos ve Siklos dediğimiz altın ve gümüş sikkeleri, öte yandan egemenlik altında tuttukları şehir devletlerinin sikkeleri.
Halk hala kendi parasını kullanırken, satraplar, askerler ve çalışanları için ödemelerini kendi bastıkları sikkelerle yapıyorlardı. Kral Darius'un yaptığı düzenlemelerle kendi ağırlığına ve şekline kavuşan Pers parasında motif olarak ok atan veya yay tutan kral görülmekteydi.
Altın ve gümüş gibi değerli metallerin sikke basımında, darbında kullanıldığını biliyoruz. Fakat esas olan bir devrim niteliğinde olan sikkelerin bundan böyle bronzdan da basılmasıdır.
Bronz para daha önce kullanılan altın ve gümüş paradan farklıdır. Çünkü gücünü madeninden değil, otoritenin basmış olmasından alır.
Bronz sikkenin maliyeti çok daha düşüktür. Çünkü metalin kendisi ucuz bir metaldir, adi bir metaldir. Onun üzerine daha fazla kar koyarsınız. Yani daha doğrusu üzerine ne koyarsanız o şekilde gider.
Anadolu'dan Akdeniz'e kadar olan tüm coğrafyada artık çok çeşitli paralar tedavüldeydi. Bunun yanı sıra otoritenin bastığı bronz paralar da kullanılmaktaydı. Bronz para bu özelliğiyle ilk defa madeninden dolayı değil, otoritenin gücüyle değerli olan paradır. Diğer taraftan değişik ebat ve şekillerde olan altın ve gümüş paranın hem saflığının hem de bütünlüğünün kontrol edilmesi gerekiyordu. Bugün kontrmark dediğimiz işaretleri koyarak bunun kontrolünü sağladılar.
Yapılan arkeolojik kazılarda yüzlerce, binlerce Pers sikkesi ele geçmektedir. Ve bunların da üzeri kontrmarklıdır. Ama Pers sikkelerdeki kontrmark daha ziyade bir yerden bir başka yerde geçerli olmasından ziyade metalin orijinalliğini kontrol etmek içindir.
Paranın kontrol edilmesi, şehirden şehre gelen bir sikkenin değerinin bilinmesi, para sahibi için, alışveriş için çok önemliydi. Bu sebeple çarşıda, pazarda sikkelerin değerlerini belirleyen, kontrol eden pazar eminleri, pazar noterleri gibi iş yapan görevliler vardı.
Test yapılmıştır sikke üzerinde. Sikkenin üzerine bir böyle damgayla vurursunuz, biraz bir derine kadar gider, içi halen gümüş mü? İçi halen altın mı? Bunu anlamak içindir bunlar. Dolayısıyla bazen bir Pers sikkesi üzerinde 10-15 adet kontrmark vurursunuz ki bu kontrmark sistemi aynı dönemdeki şehir devletlerinin gümüş sikkelerinde de vardır.
Parayı basan otoriteler, zaman içerisinde paranın saflığını değiştirerek, başka bir şekilde ayarını düşürerek kendilerine gelir imkanı sağladılar.
Şimdi ben devlet olarak hazinem gidiyorum, insanlardan vergi topluyorum. 1000 altın diyelim topladım. 1000 altını alıyorum. Şimdi kendi borçlarımı ödeyeceğim ya. Ordu için diyelim at arabaları aldık, atlar satın aldık, silahlar aldık, askerlerin maaşları ödenecek. Bu 1000 altına ben yarı miktarda, örnek olarak yarı diyorum. Bunlar tarihte her türlü miktar olmuştur. Yarı miktarda bakır karıştırıyorum. 2000 yapıyorum bundan. O 2000'den ödeme yapıyorum. Tağşiş yapmamız ne demektir? Paranın içinde sakladığı serveti azaltıyoruz. Değer muhafazılığı kayboluyor paranın.
Paranın değerinin düşürülmesi, para darbedildikten çok sonra değil, neredeyse ilk darbından kısa bir süre sonra gerçekleşmişti. Kısa sürede farklı şehirlere ait, farklı madenlerden farklı değer ve ağırlıklarda basılan paralar, çarşı ve pazarlarda görülür hale gelmişti. İskender, bu çeşitlilik içinde kendi yüzünü her çeşit sikkede simge olarak darbederek belirgin hale getirmişti.
Bu kadar büyük bir coğrafya. O yüzden Büyük İskender bir kral olmasına rağmen bu kadar büyük bir coğrafyaya egemen olduğu için onun bu iktidarı da bir imparatorluk olarak algılanmaktadır. Ve bu coğrafyada çok sayıda darphanede sikkeler basıldı. Muhtemelen Büyük İskender'in en eski darphanesi Tarsus idi. Anadolu'daki bugünkü Tarsus kentiydi. Dolayısıyla onun dışında başka şehirlerde de Büyük İskender'in sikkeleri basıldı. Yani 15, 20, 25 bunun adedi çok fazladır. Burada basılan sikkelerle ödemeler yapıldı. Tıpkı Perslerde olduğu gibi Anadolu'daki ve Ege dünyasındaki şehir devletleri kendi sikkelerini basmayı sürdürüyorlardı. Yine Büyük İskender döneminde iki farklı sikke tedavüldeydi.
Drahmi ve tetradrahmi birimlerinde basılan gümüş sikkelerinde aynı tipler altın starterlerinde de kullanılıyordu. Ama sikkeler artık çok daha büyük bir coğrafyada kullanılmaya başlamıştı. İskender birçok şehirde darphane oluşturdu ve parayı tek tip basarak bilinirliğini arttırdı.
Böyle tek bir para sistemi kullandığını İskender'in biliyoruz. Özellikle bu askeri ödemeler için bunu yaptığı düşünülüyor. Büyük orduya ödemeler yapmak için bu yola başvurduğu düşünülüyor. Tabii İskender'in ölümünden sonra geriye varis bırakmadan ani bir şekilde ölünce imparatorluk da çok kısa bir süre sonra parçalanıyor. Ve İskender'in komutanları, onunla birlikte sefere katılan yakın arkadaşları, komutanları, Diadohlar dediğimiz kişiler de belirli bölgelerde toprak sahibi olup hanedanlıklarını kuruyorlar.
İskender'den sonra ortaya çıkan birçok krallık ve toprakları güçlenen Roma'nın egemenliğine girdi. İskender'in ölümünden sonra Ptolemeler, Antigonitler, Selevkoslar, Pontuslar, Kapadokya Krallığı, Bitinya ve Bergama Krallıkları oluştu ve bu krallıklarda kendi paralarını bastılar. Ancak Romalılar sikke basmaya çok geç tarihte başladılar. Krallık dönemi olan ilk dönemde sikkeyi biliyor, belki kullanıyorlardı ama basmıyorlardı. Roma sikke basmaya Cumhuriyet döneminde başladı. Bu dönemde sikkelerin üzerinde sık sık tanrı, tanrıça gibi pagan ögeleri betimleyen figürler görülmekteydi.
Kentin aslında büyümesi, imparatorluk haline gelmesi sürecinde 3 tane rejim var. Bunlardan bir tanesi krallık, ikincisi cumhuriyet, üçüncüsü imparatorluk. Romalılar krallık dönemlerinde sikke basmadılar. Ama cumhuriyet rejimi içerisinde sikke basmaya başladılar. Fakat cumhuriyet dönemine geldiğimizde, yani sikkenin yeni yeni icat edilmiş olduğu, yani Roma'da yeni yeni basılmış olduğu bir dönemde Romalılar sikkelerin üzerinde herhangi bir kralın, bir imparatorun portresini kullanmıyorlar. Çünkü cumhuriyet rejiminde başta herhangi bir kral ya da imparator yok. İki tane konsül var. Dolayısıyla meclisin, daha doğrusu senatonun önemi malum. Daha ziyade sikkelerin önünde, ön yüzlerinde kralların yerine tanrı ve tanrıça motiflerini, sembollerini, portrelerini görüyoruz. Arka tarafta ise bir takım Roma'ya ilişkin tasvirler var. Roma'ya özgü tipler var. Bu bir at olabilir, bir zaferi simgeleyen bir şey olabilir, Victoria figürü olabilir. Dolayısıyla Denariuslar bu şekilde tanrılar, tanrıçalar, bir takım sembollerle devam ediyor. Ancak Augustus'la beraber imparatorluk dönemine geçildiğinde bundan böyle Roma sikkelerinin ön yüzleri sadece imparatorlara ayrılıyor. Augustus'un portresi, efendim daha sonra başa geçecek olan işte Claudius, Tiberius vesaire hepsi bunların sikkelerin üzerinde görülüyor. Arka yüzler yine Roma'nın kendi tiplerine ayrılmıştır. Bir sürü köprüler, binalar, hayvanlar, şenlikler, her türlü şeyi bulabilirsiniz.
Romalılar, paranın her yerde aynı şekilde kullanılması için merkezi para sistemine geçtiler. Bu sistem hem para kullanımı için hem de basımı için devrimsel nitelikteydi. Roma İmparatorluğu'nun her yerinde aynı para aynı şekilde kullanılmaktaydı. Ama paranın gelişmesi henüz bitmemişti.
Theodosius'un ölümünden sonra aslında Theodosius ölmeden önce iki oğlu arasında topraklarını paylaştırıyor. Arcadius ve Honorius arasında paylaştırıyor topraklarını, imparatorluğun topraklarını ve o öldükten sonra da imparatorluk resmi olarak aslında ikiye ayrılmış oluyor. Batıdaki bölümün çok uzun ömürlü olmadığını biliyoruz. Bir süre sonra yıkılıyor Batı Roma İmparatorluğu ama doğu kısmı devam ediyor. Konstantinopolis merkezi devam ediyor. Sikke üretimleri yine devam ediyor.
Artık pagan kültürü, çok dinlilik ortadan kalkmış. Hristiyan bir toplum söz konusu. Dil Latince ortadan kalkmış, Yunanca'ya dönülmüş. Bu kadar büyük kültürel değişim bu imparatorluğun adının da değişmesine neden olmuştur. Yani bundan böyle Roma yerine Bizans ya da Doğu Roma kullanılmaya başlanmıştır.
Daha yoğun bir şekilde Hristiyanlık sembollerini, İsa'nın betimlerini, Meryem betimlerini sikkelerin üzerinde görüyoruz. Daha geç dönemlerde azizleri kullanıyorlar sikkelerinde. Yoğun bir şekilde devletin dininin artık sikkelere, sikke tiplerine de yön verdiği görülüyor.
İmparator, yani Bizans İmparatoru Anastasius'la birlikte biz Bizans sikkelerinin başladığını anlarız. Ve bu böyle kabul edilir. O tarihe kadar olan bütün sikkeler Roma devlet sikkeleri ya da Roma İmparatorluk sikkeleri olarak ele alınır. Peki ne oldu? Neden Anastasius döneminde böyle bir ayrıma gidildi? Çünkü ilk defa sikkeler üzerinde, özellikle bakır bronz sikkeler üzerine birim adı konulmaya başlandı. O ana kadar sikkeler, özellikle altın ve gümüşler daha ziyade ağırlıklarıyla, bronzlar ise normal çaplarına göre Bir takım birimler alıyorlardı ve değerleri vardı. Ama İmparator Anastasius zamanında bakır ya da bronz sikkelerin arka yüzlerine değer işaretleri konulmaya başlandı. Örneğin kocaman bir M harfi, bu 40 demektir. Veya onun yarısı olan K harfi 20 demektir. Veya bir I ya da jota harfi dediğimiz şey, bu şekilde birim adlarının Bizans sikkelerinde yer alması çok önemli bir olaydır ve Bizans sikkeleri İmparator Anastasius'la beraber başlatılır.
Sikkeler bizim için çok önemli tarihi kaynaklar. Bazen sadece sikkelerden elde ettiğimiz bilgiler olabiliyor. Sadece sikkeler üzerinden bir bölgenin, bir krallığın tarihi bile yazılabiliyor. Buna en güzel örneği Helenistik dönemde doğuda kurulan Baktriya Krallığı sikkelerini söyleyebiliriz. Baktriya'da doğuda işte Helenistik dönemde Büyük İskender'in o bölgelere gidip o bölgeyi ele geçirmesinden sonra Yunan tarzında devletler, krallıklar kuruluyor. Helenistik krallıklar kurulduğunu biliyoruz. Ve üzerinde Yunanca lejantlar taşıyan, kralların portrelerini taşıyan Yunan tarzı sikkeler basılıyor ve bu krallıkla ilgili, kralların isimlerini, kronolojisiyle ilgili yegane kaynağımızı da sikkeler oluşturuyor. Bir kral kronolojisi, tarihi hakkında çok önemli verilere ulaşabiliyoruz. Böylece eyalette bir köyde yaşayan bir Romalı, bir köylü, Roma vatandaşı da Roma'da kimin tahta geçtiğini, kimin imparator olduğunu sikkeler vasıtasıyla öğrenebiliyordu. Ya da kraliçelerin, imparatoriçelerin portrelerini görürüz. İmparatoriçenin saç stili, saç tuvaletini görebiliyorlardı ve zaman zaman bunun da böyle bir moda olduğu da bilinir. Bu şekilde bir iletişim aracı olarak kullanılıyordu.
Bir maddenin belli bir şekil ve standartla pazara sürülmesiyle para kullanıma geçmiş, artık alışverişin vazgeçilmezi olmuştu. Bir süre sonra otoriteler önce paranın değerini, sonra madenini değiştirerek kazanç sağlamayı öğrendiler. Sart'tan İstanbul'a kadar macerasını incelediğimiz madeni paranın saltanatı günümüze kadar devam etti. Bugün hala düğünlerimizde, doğumlarımızda, tebriklerimizde kullandığımız hediye çoğunlukla bir sikkedir. Bu haliyle her zaman değerli olan veya güçlü olanla birlikte olacaktır.